Merhaba değerli aboneler, bana göre bu sezon çok güzeldi. Büyük savaşın ardından iki kardeşim birbiriyle olan rekabetlerini izledik. Bu sezonun benim için dikkat çeken tarafı tarafsız bir şekilde bütün dillere tarafsız bir şekilde yer vermeleri çok güzeldi. Sezon hakkında konuşmam gerekirse bu sezon hikaye tarafına daha çok yüklenilmiş. Bu sezon ilk sezonu kıyasla daha yavaş geçiyor. Her ne kadar bu sezona alakalı düşüncelerim negatif olsa da hala en çok sevdiğim dizi bu, bir şans vermenizi isterim. Aynı zamanda kısa bir not: abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Efendim.
Emeklerimin karşılığı olarak kanala abone ol ve videoları beğen, sizleri seviyorum.